Selam gençler, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte beyler Fenerbahçe rebuild yapıyoruz. Herkesi satacağız. Herkes satılık rebuild yapıyoruz aslında. Bildiğiniz gibi dün Fenerbahçe Galatasaray evinde üç bir kaybetti ve bunun sonucunda da Fenerbahçe'deki tüm oyuncuları ne teklif verilirse versin satacağız. O zaman isterseniz hemen videoya geçelim. Evet beyler, şu anda geldik. E, Jose Mourinho'yuz bu arada. Jose Mourinho'yu seçtim teknik direktör olarak. Yine Jose Mourinho'yu kovmayalım dedim. Ve E, herkesi satacağız. Herkesi e, ne teklif gelirse, hatta direkt şey eklememe gerek var mı bilmiyorum. E, şuradan takım yönetimi değil, taktiksel ayarlar değil. Ben de anca alışmaya çalışıyorum. Kadro merkezi bu arada. E, buralara ekleyelim. Zaten Saint Maximin'i satamayacağız. O kalacak çünkü şey. E, oğlum nasıl şey yapıyorduk lan? Ha, üzerine tıklıyorduk. Ama para olarak istiyorum ben. Ha, finansal aynen. Bunların ha değeri en pahalı oyuncu nasıl lan? Oğlum ha tamam, şu an geçti değer. Tamam. En pahalı oyuncumuz En-Nesyri bu arada. Direkt transfer listesine ekledim. Szymański'yi ekledim direkt. Kostić kalabilir. Kiralıktakiler kalacak. Fred'i direkt ekledim. İrfan Can'ı yolluyorum. Livakovic'i ekledim. Herkesi ekleyeceğim. Tadic. E, Djiku'yu ekleyelim. İsmail Yüksek. Görüşürüz. Becao. Bunların hangilerine teklif gelecek bilmiyoruz. Ama maksimum satabileceğim herkese satacağım. Amrabat e, şey yine eklemiyorum. Osayi Samuel bay bay. Cengiz Ünder. Dünkü maç hakkında bu arada konuşmayacağım. Galatasaraylı olarak konuşmak istemiyorum. Çünkü çok objektif olur muyum bilmiyorum ama yani geçmiş olsun diyeyim Fenerlilere, sadece bu kadar. Emre Mor falan filan. Bunları zaten teklif gelir satarız beyler. O zaman ben e, ilk te- teklifin geldiği yere bir ufaktan bir takvimden simüle ede ede gidelim. yirmi dokuz milyon bu arada bütçemiz varmış. E, birkaç oyuncu da bakayım ben. Sonra birlikte teklif geldikçe kanka yeni transferlerimizi yapalım. Evet beyler, şu an bayağı bir transfer teklifi geldi gördüğünüz gibi. Emre Mor Trabzon diyor, İrfan Can diyor. Bu arada sadece takas tekliflerini kabul edeceğim. Bu arada bunu otomatik etmiş. İrfan Can'ı ben yollamadım ama yollayacaktım zaten, iyi olmuş. Livakovic'e takas teklifi. Takas istemiyoruz kanka. Yok, takas kabul değil aga. Ee, sadece transferleri edeceğim. Kiralıklar da asla kabul değil. Ne verdilerse onu kabul ediyorum direkt. Dzeko'yu on milyon. İrfan Can'a tamam, çok iyi para bu arada. on yedi milyon. Emre Mor'a üç buçuk zaten max oymuş. Hadi abi Allah'a emanet. Ryan Kent'e dokuz iki yüz. Zaten Ryan Kent'in çoğu Fenerli satılmasını istiyordur. Ve burada dokuz iki yüze inşallah satacağız abi Ryan Kent'i. Biraz daha ilerleyelim bakalım kimler gitti kimler kaldı takımda. Ee, buna katılalım mı? Buna katılalım. Ee, neye katılalım? dört beş milyona katılalım. Ne kat koparırsak kar sonuçta bizim için. Oosterwolde'yi Galatasaray mı? Nasıl yani? Beyler Galatasaray yani satmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Kabul edelim. Hani şey diye, rival takım diye satmazlık yapmıyorum şu anlık. beş tane kimler gitti kimler kaldı baba, bana onu söyle ya. Bana onu söyle. Emre Mor'u görüyorsunuz şu anda gidiyor. Jose Mourinho ve yanındaki ablayla <laughs> beraber.
Direkt geçtim burayı. Emre Mor Trabzonspor'a gitti. üç buçuk milyon karşılığında. Tadic Beşiktaş mı? Ne iş kanka? Oğlum ne oluyor lan? Tadic'e on beş milyon Beşiktaş. Allah'a emanet Tadic'im. Allah'a emanet. Bu arada Galatasaray'dan oyuncu almayacağım. Çünkü e, ligi çok güçsüzleştirmek istemiyorum. Amacımız ligde şampiyon olmak tabii ki. Ryan Kent de şu anda gidiyor. Gördüğünüz gibi tüm Fenerler bir oh çekebilir kanka. Yani Ryan Kent baya baya kötü ya. Baya kötü gerçekten. Abi F M verdiler. Hepsine o Oosterwolde de Galatasaray'a imza attı. on altı milyon euro. Jayden Oosterwolde. Ya bunun aslında yirmi üç milyonmuş bu arada en iyi fiyatı. Bunun aslında çok arasında kaldım. Verseyim mi vermese miyim ama yapacak bir şey yok. Herkes teklif edecek dedik. Djiku'yu satın alma teklifi çok iyi. Ee, yok Bartu Elmaz'ı reddedelim. E, Djiku'ya Al Hilal gelmiş. Jorge Jesus hocam gelmiş. on dokuz milyon falan, on yedi milyon gayet iyi. Tam Djiku'yu da yolladık. Ee, bakalım ilerleyelim şu anda biraz daha bakalım. Bu arada Chelsea ile maçımız varmış. Ee, o şey maçı herhalde. Kim gidiyor? Bu kim lan? Oo, Dušan Tadić de gitti. Beşiktaş. İrfan Can oğlum Tadić de o. Tamam o da gitti herhalde. İkisi de gitti. İrfan Can'ı Feyenoord'a ve Tadic'i de kanka Beşiktaş'a gönderdik ama Dzeko da Boca Juniors'a gitti. on buçuk milyon euro. Dušan Tadić dediğim gibi on beş milyon euroya Beşiktaş'a yolcu oldu Dušan Tadić. İnşallah güzel bir takım kuracağız ve Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak istiyoruz. Ee, bu arada Fener şeyde var mı o turuncu <laughs> turuncu kupa, adını hep unutuyorum ya. Şampiyonlar Ligi değil de iki altı işte. Yo bir altı, bir altı, bir altı. Onda var mı? Onda varsa da onda şampiyon olmaya çalışacağım kanka. Vallahi adını unuttum ya. Maç günü. Bu maçları e, direkt şeyden, ofisten, takvimden simüle ede ede gideceğim. Zaten maçların çok bir önemi yok. Dostluk maçları kanka. Şöyle zınk diye Chelsea'ye bir yenilelim. E, kaç kaç yenileceğiz hoca? Takımda adam. Oo bir bir. Chelsea'ye bir bir çok iyi bu arada. Jose Mourinho sayesinde. O bir dur, teklifler yağdı, teklifler yağdı. Tamam bu maçta geçsin. West Ham'la oynatmadı mı? Oynatmadı. Tamam. Tam zamanında durdurdum. Ee, bakalım. Bakalım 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 bakalım. Nerede abi teklifler? Ee, tüm görevlere göz at. Teklif. Bu tekliflere o abi Samet Mamet alma opsiyonunu Osayi Samuel yollayacağız gibi duruyor. Becao, Becao da gidiyor. Hayır ya, Becao'yu istiyordum. Becao'ya Benfica ve Fiorentina gelmiş. İkisini de kabul edelim. Osayi abi ne istiyorsunuz? Şeyi aldınız zaten. Yo, Emre Mor'u aldı bunlar. Tamam. Trabzon yollayalım. Ee, başka satın alma opsiyonu direkt reddettim. İrfan Can anlaşamamış. Bunu da reddedelim. Yani bunu da reddedelim. İrfan Can şeyle anlaşamamış galiba. Bu hangi takım bilmiyorum ki kanka. Hangi takımsın sen? Vallahi bilmiyorum beyler. Bakalım ben biraz daha ilerleteyim. Evet, yeni teklifler gelmiş. Cengiz Ünder'e sekiz nokta dokuz milyon, Feyenoord hem e, İrfan Can hem ooo yirmi iki. Abi neye satardık Fred'i ya? Kanka bu arada niye En-Nesyri isteyen yok ya? Szymański'ye teklif otuz sekiz direkt kabul. Fred'e de kabul. Mert Müldür'e de kabul. Hepsini yolluyoruz. Mert Müldür bu arada dünkü maçta gerçekten beğenmedim. Türkiye maçında, yani Türkiye'nin maçlarında gayet iyi oynamıştı ama Dünkü maçta olmadı hocam. N T diyelim. yüz seksen altı milyon paramız oldu bu arada. Daha bunları satmadan En-Nesyri'yi de alsanız da gözünüzü seveyim ya. Abi bir santrafor En-Nesyri bu arada almasanız da olur. Okum yani En-Nesyri'yi. Bakalım yeni transfer teklifi gelmiş mi? Yok, henüz yok. Bu arada aga geçen Galatasaray Fenerbahçe özel şey yaptım. Çok iyi izlenmedi. Çok mutlu değilim ondan. O yüzden bu videoları da izlerseniz güzel olur. Rebuild videolarını. Paket zaten açacağım. Ee, şey Ultimate Team zaten yapacağım. Bu arada ligin hemen öncesine geliyorum. Hemen öncesine geliyorum. Artık bir transferleri yapmamız gerekiyor. Çünkü lig başlıyor. Hatta lig maçına geleyim. Onu transfer et, e, onu transfer diyorum. Ona başlamadan. Abi hadi lan, Fred Meret nerede? Niye gitmiyor? Allah Allah. Dur bir bakayım ben. Beyler bu arada Fred falan gitmiş. Şu anda elimizde kalan takım bu. En-Nesyri, Saint Maximin, Kostic, Mert Hakan, Amrabat, e, İsmail Müldür, işte Mert Müldür, e, Çağlar, Samet, e, Levent Mercan ve Livakovic kanka bunlar kalmış. Ben diyorum ki ilk maça bunlarla çıkalım. Zaten kolay bir maç alacağını düşünüyorum. Ama kaybetmemiz durumunda ben direkt başlarım transferlere. En-Nesyri'yi oynatacağız artık. Kostic'i bilmiyorum, belli olmaz. Sol bek mi oynuyor Kostic? Neyse neyse biz bir çok iyi bir e, transfer şey yapacağız. Bayağı da bir paramız var. E, ne yapalım buradan? Ofisten bu maçı bir ilerletelim. Sizle beraber izleyelim. Bakalım ne olacak? Alanya maçı. Tek tek ilerletmeyeceğim ama bu maçı bir hızlı böyle simüle edelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum kazan Fener. üç bir. Görüyor musun? Kostic, En-Nesyri, Kostic. iki Kostic. Güzel. Kostic oynar. Kostic oynar gibi duruyor. E, Trabzon'da dört sıfır yenmiş. Gayet iyi. Gayet iyi. Bugün e, okey şuraya kadar bir simüle etmeyelim. otuzuna kadar edelim. Bakalım teklif var mı? Nico Williams Chelsea mi? Ne iş kanka? Onları da okuyorum arada. Fabrizio Romano'nun yazdıklarını. Bu arada burada Newcastle dört bir yendi Fenerbahçe. Onu göstermedim size. Ama on numaraydı yani. Gerçekten güzel oldu. Gelen teklifler abi. Livakovic'e mi? Kanka En-Nesyri'ye gelseydi keşke. Livakovic'i Genk'e kabul ettim. Samet Red. Mert Müldür kabul. Artık yollayamıyor da olabiliriz bu arada kişi sayısından dolayı. Yok kral. iki yıllık İrfan Can'ı alamazsın Beşiktaş. Abartma amına. Evet, ikinci maçımız Eyüp'le. Bu Eyüp maçından sonra kesinlikle tüm transferleri yapacağım. Ee, bu Eyüp maçını da bir geçirelim. Arda hocamla bakalım. Eyüpspor'un evinde Fenerbahçe kazanabilecek mi? üç sıfır. Oğlum böyle de alıyor ki Fener ya. Böyle de şampiyonluğumuz var gibi duruyor. Yani neyse dur bakalım. Şimdi bakalım ne olmuş transfer merkezimize. Livakovic'in satılmasını, İsmail'in satılmasını bekliyordum. E, Inter Miami ile reddedilmiş. E, bu da Genk'le reddedilmiş. Bakalım bunlar satılmazsa direkt başlayacağım. Şurada ofisten birkaç gün daha ilerletelim bence. Takvim diyorum. Hatta şuraya kadar bir ilerletelim artık. Ee, umarım satılır bu arada. Livakovic yerine Livakovic satılmasa da olur ya. Livakovic gayet iyi. Onun yerine ne yapalım? Transfer merkezi hala gelen giden var mı? Aha, artık herkes reddediliyor. Sınıra gelmişiz. Biz yine Mert Müldür'ü yollayalım kanka. Yeni transferle birlikte Mert Müldür de Al Nasır, yo Al İttihat değil mi bu? Al İttihat'a gider ve o zaman serisinden transferlere geçelim. Evet Ber, ilk transferimiz Marc Guehi şu anda Crystal Palace'tan otuz bir milyon değeri varmış kanka.
Ben sana bir otuz beş milyon teklif etsem masadan kalkmasan derim. Oo, Guehi'yi direkt aldık otuz beş oğlum. Ne şeyin mi bitiyordu? Hiç bakmadım ki ona da. Neyse. En kötü beş altı milyon girmiş oldu bize. Çok da önemli değil. Bakalım ee, anlaşabilecek miyiz maaş konusunda? yüz yetmiş dokuz milyonumuz kalıyor. Çok önemli, direkt basalım. Ee, başka iki yıllık. Okey, zaten bir yıl simüle edeceğiz. Serbest kalma bedeli yok kanka. Na mevcut. O, o bizde yok. O kadar değil. Maaş işi. Aga maaşın yetmiş sekiz ise sana bir yetmiş versem gelirsin ya. Helal olsun. Tamam. Bunu da fazla verdik. Biz biraz maymunluk yaptık. Ama olsun abi. İlk transferimiz Marc Guehi'ydi. Ve Fenerlileri de kırmadan direkt Arda Güler'i evine döndürüyoruz abi. Arda cidden Fenerbahçe'de olmalı bence bu rebuild'de. kırk iki buçuk milyona direkt Arda'yı kabul ediyorum ve Arda Güler tekrardan Fenerbahçe'de. Ve Fenerbahçe şu anda çok potansiyelli bir genci kadrosuna katıyor. Riccardo Calafiori. Konuşamıyorum, söyleyemiyorum ama Arsenal'den sol bek olarak geliyor abi, on numara. Gerçekten Riccardo Calafiori'yi çok beğeniyordum gerçek hayatta da ve Fener'de de iyi işler yapacağını düşünüyorum. Ee, en iyi anlaşma yirmi bir nokta bir milyonmuş. Biz yirmi iki milyonu aldık. Bu arada şu e, mouse simgesi beni de çok tilt ediyor. Arada çıkıyor gerçekten, kusura bakmayın. Bunlar daha ilk videolar. Alışırız abi, ısınırız. Günlerce yazılıp çizildi abi. Hatta her yıl yazılıyor Süper Lig'e. Jorginho şu anda Arsenal'den Fenerbahçe'ye gelmiş bulunmakta. Orta sahadaki ilk oyuncumuz Jorginho. Ortada gerçekten Fenerbahçe'nin orta sahasını şu anda mükemmel bir hale getirdik. Arda Güler, Jorginho ve Leon Goretzka ile beraber kanka. Bu sene de zaten yazılmış Leon Goretzka bildiğiniz gibi. otuz yedi milyona Leon Goretzka'yı da Fenerbahçe kadrosuna katıyoruz. Evet gençler, kadromuz şu anda böyle, şu şekilde. Saint Maximin, En-Nesyri, Kostić üçlüsüne dokunmadım. Arda Güler, Jorginho, Goretzka çektim. Calafiori'yi sol beke devşiriyorum. Şu anda bir birkaç haftası var. Guehi'yi sol stoper, sağda Çağlar var. Ee, sağ bekte Mert Müldür var. Şu anda sağ beke bu arada bir isim daha gelecek tabii ki ama e, izlenmesi gerektiği için bu cheat engine henüz yok biliyorsunuz F C yirmi beşte. İzlenmesi gerektiği için bu maça, yani Trabzon maçı var şu anda, Mert Müldür'le çıkacağız. Sorun olacağını çok düşünmüyorum. Kalede de Livakovic var. Sağ tarafa da birini çekince zaten on numara kadromuz oturmuş olacak. O zaman isterseniz serisinden maça geçelim. Evet, Trabzon maçında şu anda abi hadi umarım Trabzon'u yeneriz ya. Evimizde Trabzon'u yenelim. iki iki bitti, inanılmaz ya. Trabzon'la iki iki kalmak kötü oldu ama aslında yani Trabzon olduğu için çok da sorun değil. Kayseri maçı şu anda mesela bakayım bir gözetmen olayı geldi mi transfer merkezinden? Ee, kaç günün kaldı kanka? Nasıl izlemiyor? İzli... Lan izliyor olması lazım. Bir dakika. Beyler izleme olayı kendinden kalkmış, şu anda bir haftası var izlemesin. Ama işin kötüsü transferin son günü. O yüzden elimde ne varsa Juan Foyth'u takıma bağlamaya çalışacağım. Eğer bağlayamazsam da başka bir sağ bek çözerim. Ve Juan Foyth'u abi pahalı da olsa takıma bağlamış olduk. Son transferimizde Juan Foyth'tu ve serisinden artık e, simülasyona geçebiliriz. Gördüğünüz gibi Goretzka karşılamaya geldi kapıya. İsterseniz serisinden simüle etmeye geçelim. Evet Ber, takımımız şu anda bu şekilde. Hiçbirine bu arada gelişim planı Basmadım adam akıllı ve antrenörü de tutmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi antrenör geçen videoda söyledim. Çok böyle bug'lı bir şey olduğunu, çok buff'lı bir şey olduğunu aslında düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Livakovic, Çağlar, Guehi, Calafiori, Foyth, Goretzka, Jorginho, Arda Güler, Saint Maximin, En-Nesyri, Kostic ile ilk on birimiz bu şekilde. Şimdi çok serisinden aslında geçsek güzel olur. Hatta direkt geçebiliriz. Başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Bu arada ver simülasyona başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Yorumların gerçekten hepsini okuyorum. Hani daha yeni bir kanalız zaten. beş altı yorum geliyor ama hani büyürsek de inşallah böyle umuyorum. Büyürsek de tüm yorumları tabii ki okuyacağım abi. Ben severim. Like da atın kanka ve motivasyon artıyor. Tamamen olayı bu. Short videolarımı da izleyin. Abone olmayı da kesinlikle unutmayın. İnşallah daha güzel işler yaparız hep beraber. Ve buradan direkt Ocak bire geçiyoruz kanka. Şu şekilde tıkladık ve Çağlar'la anlaşma sağlanamadı. Çağlar satılık şu anda değil. Yani satılık değil derken satılamadı. Normalde koymuştuk. Kayseri ile birebir kalmamız gayet kötü oldu bu arada. Umarım yani sıkıntılı bir şey yapmayız. Ben normalde hani beş on D M yapmam kanka. Bir tanesinde Fener şampiyon olmadıysa yapacak bir şey yok. Oluyor. Beşiktaş derbisi var bu arada. Şu anda gördüm. Beşiktaş derbisi bir sıfır abi. Evimizde maçın oyuncusu Livakovic mi seçildi? Beyler ne oluyor ya? Teklif meklif gelmesin kanka. İstemiyorum teklif falan. Hadi. Bu aa bu şey. Lan e, neydi? Heh, Avrupa Ligi. Avrupa Ligi güzel. Avrupa Ligi'nde de Fener bir sıfır oluyor ve bunda da Livakovic. Kanka nasıl yani ya? Ne oluyor bizim defanslar ne iş kanka? Göztepe maçında iki sıfır. Kostić maçın oyuncusu oldu. Şu kötü olmuş. Ee, birazcık Twente maçı. Bir dakika. Twente maçı önemli. Twente maçı önemli. Twente maçı iki bir. Gayet iyi. Sağ tarafta önce Goretzka maçın oyuncusu seçiyor. Denildiğinde yani denildiğinde genelde kazanmış oluyoruz. Bodrum F K kaybetmeyiz diye umuyorum. Ama aynen üç sıfır. Yani bu biraz kötü olmuş. Bir de yavaş simüle. Yani eskiye göre beş altı saniye yavaş simüle. Galatasaray Fener maçı. Kanka hadi. Galatasaray'ı yenelim beyler. Dünün intikamı hadi. Hadi oğlum. Bıraktım. Kolum oğlu bıraktım şu anda. Hadi. Kostić iki sıfır. Galatasaray çatçut kanka. Dünün intikamı. Ma-, e, şey konuşamadım. Manchester United maçı. Hadi oğlum Manchester United'ı alalım ne olur. En-Nesyri üç iki on numara. on numara kanka. Umarım Avrupa Ligi'nde alırız. Başakşehir maçı. Kanka ne olur ligi de vermeyelim ya. Avrupa Ligi'ni alacağız diye çok iyisin. Kostić on numarasın, golü Kostić atmış gördüğünüz gibi. Hadi oğlum. Adana Demirspor. Hadi ya bunu alalım. Bunu almamız lazım. En-Nesyri üç iki on numara oldu. Evet A Z Alkmaar maçı abi. Avrupa Ligi'nde umarım alırız A Z Alkmaar'ı. Hadi oğlum. Haydi oğlum. dört bir. Oğlum Fenerbahçe'ye ne yaptık kanka? Ne oldu bu transferler ne ya? Ne oldu oğlum bu transferler ne iş yani Fenerbahçe? Bence gayet iyi transferler. Antalya'yı da üç bir yeniyoruz. Çok iyisiniz. Bakalım kim ne verim yaptı. Gerçekten çok merak ediyorum. Kasım'dayız. Aralık, Ocak bir ayımız daha var. Samsun maçımız var önümüzde şu anda. Herkes dinlendi. Bunu vermemeliyiz. Evimizdeyiz abi. Hadi üç sıfır. Oğlum herkese clean sheet. Herkese on numara alıyoruz. dört bir, üç sıfır. Ne iş? Slavia Prag maçımız var Avrupa'da. Hadi oğlum. Avrupa'da vermeyelim ya. Avrupa şampiyon olmak istiyorum. Goretzka maçının oyuncusu diyor üç iki. Slavia Prag'dan iki yemeseydik iyiydi ama evlerindeymişiz. Sorun yok. G F G F K ne ya? Selçuk hocama karşı Selçuk İnan'ı yenebilecek miyiz? Yendik. Gaziantep'i yendik. Selçuk hocam başındadır diye tahmin ediyorum. Sivas ve Fenerbahçe Sivas'ın evinde Türkiye Kupası onda da devam ediyoruz. Türkiye Kupası'nda varız. Mert Hakan Yandaş seçildi bu arada maçın oyuncusu. Çok garip. Atletik Bilbao maçı mı? Ne? Avrupa Ligi'nde. Atletik Bilbao ne alaka? Şeyden mi çıktık? Gruptan çıkmışız. iki iki. Kanka sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Konya maçı. Konya maçı. Abi hadi. Ocağa geçelim. Çok merak ediyorum neler oldu. Konya'ya kaybettik. Alexic maçın oyuncusu seçildi. Beyler ne oluyor? Kanka Çaykur Rize'ye vermeyelim. Çaykur Rize'ye vermeyelim bak. Hayır. Hayır. Ligde iyiyiz. Ligde oğlum iki iki. Takıma biri mi sakatlandı? Abi bak geldik geldik ocağa geldik. Tamam heh, tamam başka maç yok. Ocağa geldik. Transfer dönemi açıldı şu anda. Abi ne iş ya? Beyler ne oldu size son zamanlarda ya? Puan durumu ligde birinciyiz. Oha açık ara birinciyiz hem de. on numara. Türkiye Kupası'nda son on altıda Alanyaspor rakibimiz çok iyi. Burada Chelsea mi? Ha bu ilk e, turnuvaydı. Real Madrid UEFA Süper Kupa almış Atlanta, Atalanta karşısında. Kanka tablo ne lan? Avrupa Ligi tablosu. Böyle bir tablo mu var artık? Oğlum ben harbi galiba izlemiyorum artık. Neyse ikinci sıradayız. Roma birinci sırada, aynı puandayız bu arada. Averajda bir puan şey averaj üstümüzdeler. Gayet iyi. Beşiktaş dördüncü sırada, Spurs üçüncü sırada, Slavia Prag yedi. Şey kaçta ya? Bizi kim yendi? Atletik Bilbao on birinci sırada. Umarım bir sakatlık yoktur ya. Ondan korkuyorum şu an çünkü çok yedek, yani yedek almadım. Alacak para yoktu. O kadar da değil beyler. Yani kanka kim ne yaptı? İstatistikler. En-Nesyri on sekize bir, Kostic yirmi üç verim yapmış. on beşe sekiz Goretzka'dan on numara verim. Cenk Tosun yirmi beş maç nasıl oynadın sen? Kimi kestin de oynadın? Calafiori iki gol bu arada. Sol bekten gayet iyi. Mert Müldür iki gol iki asist gayet iyi. De oğlum Foyt. Oha Foyt'u kesmiş Mert Müldür. Okey, iyi verim vermiş, tamam. Arda Güler seksen olmuş. beş asist sadece, Arda'dan gol de beklerdim. İsmail falan oynamış. Güzel yani aslında. Guehi'yi de birileri kesmiş on sekiz maçta sanırım. Çok anlamadım. E, Mert Hakan yirmi beş maç mı oynamış? Oğlum Mert Hakan kimi kestiğinde oynadı? Ben anlamadım nasıl oynatıldı ya bu. Saint Maximin kötü. Yani ben daha büyük şeyler beklerdim Maxim'den. Gayet iyi aslında şeyimiz. Finansalda değerlerini katlamışlar. Ama bakalım <laughs> Arda Güler elli milyon olmuş. yüzde otuz bir değer artışı. En-Nesyri yüzde yedi ve bunun altında da güzel değer artışlarımız var. Calafiori bak yüzde on dokuz artmış. Gayet güzel. Şu anda güzel gidiyoruz. O zaman biz simüleye devam edelim kanka. Çünkü yapacağımız şu an herhangi bir şey yok. O zaman direkt Haziran ayına ben geçiyorum artık. Evet abi, Hatayspor maçıyla başlıyoruz şu anda. Hatay'a karşı bir sıfır. Guehi kafa gol attı herhalde, bilmiyorum. Stoperden gelip gol atmış. Olimpik Lyon maçı. Abi bu çok önemli lütfen. Lütfen Lyon'a kaybetme. Evindesin bir de. Evindesin bir de. Abi üç iki Orban oldu kanka ya. Şu Avrupa Ligi'nde çok derdoya girdik valla. Başakşehir maçı. Hadi abim, hadi abim. Çok iyi. Fener çok iyi. Livakovic mi oldu? Abi bir sıfır. Tamam.
Kanka bunu yok, bunu kaybetmeyiz ya. Bundan çok bir şüphem yok. Bunu direkt aldık geçtik. Tak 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 bak. Aynen öyle. iki bir. Kim oldu oğlum bu ne? Ha tamam. Ee, Galatasaray derbisi. Kanka bunu da alalım. Bunu da alalım. Bak dünün intikamı yine. Hadi. Hadi oğlum. iki iki. Okey. Okey abi. Kostić maçın oyuncusu olmuş. Biz win bekliyorduk ama olsun, canımız sağ olsun. Allianz Spor diyordum ya. <laughs> Alanya Spor karşısında iki sıfır gayet iyi. Türk Kupası'nda da ilerliyoruz. Bakalım kaç kupa alabileceğiz, alabilecek miyiz? Beşiktaş derbisi kanka. Hadi abi. Umarım Beşiktaş derbisini alırız. Bak Galatasaray'da berabere kaldık. Beşiktaş'ı ilk şey yendik. Galatasaray'da ilkinde yendik. Hadi çok iyi. iki bir. Beşiktaş'a tokat. Tak tak kalmadı. Beşiktaş yok. Konya'ya kaybetmiştik bu arada. Tek lose'umuz Konya. Sanırım öyle hatırlıyorum. O yüzden umarım Konya'ya kaybetmeyiz bu sefer. Evimizde iki bir. Gayet iyi. Gayet iyi kanka. Gayet iyi. Biraz daha dik oturalım bu arada. Kendimi çekiyorum arada. Galatasaray Fenerbahçe Türkiye Kupası'nda eşleşmişiz ve kaybettik. Osimhen oldu. Türkiye Kupası'ndan bizi Galatasaray'a eledi beyler. İnanılmaz. Bodrumspor Fenerbahçe alırız ya Bodrum'u. üç sıfır yine. İlk dönemde üç sıfırdı. Kanka ya. Oğlum Rangers'a karşı. Hadi evimizde değiliz Fener'im. Hadi. Haydi oğlum Rangers üç iki. Çok iyi. Çok iyi. Avrupa Ligi benim cidden e, almamızı istediğim yer. Göztepe. Göztepe zor geçer ama alırız. Evimizdeyiz. iki sıfır gayet iyi. Zor da geçmiş gibi durmuyor çok. Hadi oğlum. Rangers'ı ikinci maç. Hadi Rangers'ı yenelim ya. Ne olur evimizde Rangers'a vermeyelim. Hadi. Let's go. beş iki. beş iki oğlum. Süpersiniz lan. Süpersiniz. Eyüpspor'a karşı, Arda hocama karşı oynuyoruz. Evimizdeyiz. Ne oldu? dört bir. on numara. Bu arada Alanya maçı geçti az önce. Bir tane beş bir yendik. Üst üste dört beş falan atıyoruz. Ne oluyor? Samsun'a da beş atsak ya ya. Livakovic diyorsa bir sıfır kazandık. iki sıfır abi. Bak sağda Livakovic diyordu. İşte o info çok iyi olmamış Roma'yla. Kanka bu maç çok önemli. Galatasaray maçından daha önemli bir maç neredeyse. Hadi oğlum Roma'ya koyalım ya. dört sıfır lan. dört sıfır oğlum Roma'ya karşı lan. Oğlum let's go lan. Antalya ile evimizde şu an kaybetsek o kadar umurumda olmaz ki. Vallahi inan bana. bir bir. Ya keşke kalmasaydık. <laughs> Roma ile bir maçta hadi oğlum. beş sıfır mı beş bir mi ne yendik hadi. Bir de bunu da yen, bunu da yen. Roma'ya verme. beş sıfır da burada oğlum, ne oluyor? Fenerbahçe'ye ne oluyor? Kanka Fenerbahçe'yi beast yaptık. Cidden canavar yaptık şu anda. Abi Fenerliler bak izliyorsunuz biliyorum kanka. Sizin hayaliniz bu değil mi? Bu. Tam olarak bu abi. Benim de valla Fenerbahçe keşke böyle olsa. Cidden çok iyi abi. Yani bir Galatasaraylı olarak cidden şu an Fenerbahçe'nin şu haline o kadar yükseldim ki anlatamam. Tottenham maçı. Tottenham maçı hayır. Hayır abi. Abi iki iki. iki iki yarı finalde Tottenham'a karşı oynuyoruz. Bir maçımız daha var. Tottenham'ın evinde ya, eğlenebiliriz. İnşallah eğlenmeyiz ya. Hadi oğlum En-Nesyri. Tamam. Beraberlik. Tottenham maçı. Hadi Tottenham'ın evinde lütfen. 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 beş üç. beş üç abi de Cenk Tosun gol atmış. Bak elim elim ayağıma dolandı. Trabzon maç artık o kadar umurumda değil ki. Bak o kadar umurumda değil ki. üç sıfır. üç sıfırda Trabzon'a. Gelene tokat, gidene tokat kanka. Fenerbahçe şu an. Jose Mourinho hocam şu an şey açıklama yapıyor. Hadi oğlum. Fenerbahçe Sivas. Bu maç da umurumda. iki bir çok iyi. Abi yarı final. Şu an finaldeyiz. United'da kanka. Hadi. Of beyler hadi. Hadi. Kanka sonda verdik. İnanılmaz. Finalde Nakodumun Bruno Fernandes'i ya. Beyler finalde verdik ya. Gerçekten inanılmaz. Finali bu arada oynuyor genelde böyle. Bazı YouTuber'ları takip ediyorum. Oynuyorlar. Ben oynamak istemedim. Of, finalde verdik ya.
Kanka hayır ya. Almalıydık bu arada. Saçım başım da aldı ya. Ya ligi kesin almışızdır. Orası ayrı. Amacımız ligdi. Gaziantep ikinci, Galatasaray dördüncü, Beşiktaş üçüncü, Galatasaray bir de Oosterwolde'yi falan aldı bizden. Yani nasıl o kadar altta? Beşiktaş nasıl altta? Trabzon beşinci, Gaziantep ne yapmış oğlum? Selçuk İnan ne yapmış yani? U C L'e gideceğiz bu sene ama gerçekten çok üzüldüm Avrupa Ligi'ne ya. on numara tokat tokat geçiyorduk ya. Beyler vallahi inanılmaz. Bakalım. Kadro merkezine bakalım. İstatistikler. elli altı maçta yirmi gol yenmeyen maç. Sen nesin ya Livakovic? Bak cezalı değil mi? Sakat sandım. Kanka otuz gol on dört asist. Filip Kostic takımın en verim veren oyuncusu olmuş. kırk dört verim, otuz dörde üç çok iyi yine aynı şekilde. Tamamen gol kralıdır kendisi. En-Nesyri otuz dörde üç, otuz yedi verim. Goretzka çok iyi çıkmış. on üç gol, on iki asist M O'dan orta sahadan. Saint Maximin sonlarda biraz açılmış ama daha fazlasını beklerdim. on bir gol altı asist. Jorginho bak on beş asistle asist krallığını Kostic'ten almış resmen. İkincidir tahminen Kostic. Cenk Tosun sekiz gol, çok önemli yerlerde gol attı biliyorum. Ee, Calafiori gayet iyi geçmiş, seksen bir overall olmuş. Arda Güler hiç beklediğim gibi olmadı. yetmiş dokuzdan seksen bir olmuş. Arda daha çok gelişmesini isterdim. Foyth seksenden seksen iki olmuş. Gayet iyi. Guehi seksen bir kalmış. Bu da beklediğim gibi değil. Şu an son olarak bir takıma tekrardan bakalım beyler. Vallahi çok üzüldüm ya. Avrupa Kupası nasıl veririz ya? Ya kanka inanılmaz ya. Evet değer takımın son hali bu. Saint Maximin seksen, En-Nesyri seksen dört olmuş. Çok iyi. Kostic seksen bir, Arda seksen bir, Jorginho seksen bire gerilemiş ama çok güzel verim vermiş. Goretzka seksen üç, Calafiori unutmuşuz bile sol bek yapmayı seksen bir, Guehi seksen bir, Çağlar aynı kalmış. Foyth seksen iki ve Livakovic seksenden seksen iki olmuş. Beyler bence gayet güzeldi. Yani amacımız zaten ee, şeydi, Süper Lig'de. Bir dahakinde artık bir dahakilerde kesinlikle işte U C L olur Galatasaray'la, ne bileyim Fener'le iki üç sezon olur. Real Madrid, Barcelona artık akacağız zaten. Sadece dün Fenerli kardeşlerim kaybettiği için böyle bir şey yapmak istedim. Merak etmeyin, ligi aldırdım size. Son anda şeyi kaybettik ama canımız sağ olsun, hakkınızı da helal edin. Bu video bu kadar olsun abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atıp yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bunlara cidden ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın beyler.